Merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Aslında iyi baktığınızda ama şöyle de bir şey var. Kılıf zaten siyah takacaksınız.
Siyah kılıf.
Yani koyu gri olarak geçiyor.
Bakın, küçücük bir telefonda şöyle göstereyim.
Siyah orta gri renk. O yüzden zaten çok da belli olmayacak açıkçası. Tabii bir şeffaf kılıf alırsanız daha sonrasında problemimiz yok ama şeffaf kılıf alırsanız
6.36 böyle bir cihaza
O siyahsa
rengi çok daha.
5240 mAh batarya koyulmuş ve arkadaşlar 90 watt kablolu, 50 watt da kablosuz, 120 Hz ekran var.
Ha, şöyle yapalım.
Bu cihazda 2K ekran, 120 Hz, 90 watt.
beğendim ya. Hem fiyat olarak da diğerlerine yarı yarıya.
Yani gerçekten Xiaomi, ne yapıyorsun sen Xiaomi? Canavar gibi cihaz yapmış. Tebrik ediyorum. Burada da Ultra modeli var.
12 RAM'i var. 512 GB hafızası var.
Yine Ultra modeli de güzel. Arada fark batarya, ekran boyutu.
Bu ultrası var.
Burada
Ultrası 55 bin lira.
ama ben şunu açıkçası çok beğendim. Özellikle çerçevesi alüminyum, arkası cam, kamerası kötü değil.
O 55 bin lira. 120 watt kablolu şarj şeyi var. 6000 batarya var.
Güzel. Fotoğrafta 60 zoom verdi.
Bu şeyin Pro'nun da 6000.
Videoda girelim.
Ultra'nın da. Renk olarak bir mavimsi şeyi var.
Şöyle bir kılıf var.
Mavi bir renk yani.
Videoda 15 zoom veriyor.
Şu an Xiaomi'nin store'undayım da.
30'a düşürelim.
Şöyle zaten.
Ama kılıfı var işte.
Evet, videoda maksimum 15 zoom var.
Siyah zaten. Onu taktım mı zaten çok bir şey olmaz. Ama telefonu ben
Fotoğrafta da şöyle 60 zoom.
yani işte zaten internetten baktım da o işte TTC'nin mağazaları falan.
Şimdi fotoğraf çekim yapacağım. Durduruyorum. Evet, bir tane fotoğraf çektim. Çektiğim fotoğraf şurası.
Beğendim, alacağım bunu ya.
Şu kısım. Şöyle göstermek istiyorum.
Diğerlerine 60, 70, 80 verdim.
Bu normal fotoğraf. Bu da 60 zoom yapıldıktan sonraki hali, yani şurası. Evet, kötü çekmedi. Video modunda bir tane video çektim.
Kapalı kutusu var, teşhir yok.
Görüntü hiç bozmadı 60p. Yani hiçbir çözünürlük bozma durumu söz konusu değil. Ben tavsiye ediyorum. 2K ekranı var. Bakın şöyle göstereyim. Bunun 6.73, yani Xiaomi 15'in Ultra'sında 2K ekran var. 120 Hz. Bunda da Crystal Res. Yani görüntü kalitesi güzel. Boyutu gerçekten iyi. Tavsiye ederim. Özellikle Xiaomi kullanmak isteyenler için.